Video Etkisi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere borçtan dolayı banka hesaba bloke, blokeli hesaba para gelirse konusunu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, birçok kişi tarafından merak edilen borçtan dolayı banka hesabına konulan bloke hakkında detayları bir bir ele alıyoruz. Şimdi şu reklamı geçtikten sonra arkadaşlar, maaşınızda olduğu gibi hesaba bile haciz koyma hakkına sahipler. Hesaplarınıza erişim sağlayamazsınız. Maaşınız yattığı hesaba da haciz konulacağı için maaşın belirli kısmını borcunuz için ödenmekte oluyor. Hesabınızda bloke olup olmadığını kontrol etmek için e-Devlet sistemine bloke ya da haciz bloke ya da hesap bloke yazarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kredi borcunuzdan dolayı hesaplara bloke işlemi kaldırmanız için tek yapmanız gereken borcun tamamını ödemek oluyor. Peki varlık şirketleri banka hesaplarını blokeye koyabilir mi derseniz, tüm bankalarda borcu alınmayan kişilerin dosyaları varlık şirketine devrediliyor ve 2 yıl boyunca borcunu alamazsa dosyayı devrediyor. Banka ile varlık şirketi komisyon oranında anlaşma sağlıyor ve varlık şirketi ilk olarak kişi için en makul ödeme planını çıkartmaya çalışıyor ve değişik yöntemlere başvuruyor. Bunlardan biri varlık şirketi ödenmeyen borçlar için haciz işlemlerini başlatma yetkisine de sahip oluyor. Peki bloke varsa ne yapmalıyım diyorsanız arkadaşlar, ilk olarak hesabınızdaki bloke borç yüzünden olduysa bu borcun tamamını ödemeniz gerekir. Bakın. Eğer şüpheli işlemden dolayı hesabınız bloke olduysa bu durum için itiraz dilekçesi yazmanız gerekir. Hesabınızda detaylı bir şekilde incelenir ve şüpheli işlem için herhangi bir tehdit görülmüyorsa bankanız hesabınızdaki blokeyi kaldırır. Evet arkadaşlar, hesabına bloke var ne yapmalıyım videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sizin takıldığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin. Tek tek okuyorum yorumlarınızı, yardımcı olabileceğim bir konu varsa da yardım ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.